Görüyorsunuz değil mi? 2550 rakımdayız şu anda. Şu an Ardahan Posof yolundayız. Bu taraf Ardahan'a gidiyor. Bu taraf Posof'a gidiyor. Şu anda şu arkamdaki manzaraya bir bakar mısınız? İşte Arsiyan Dağı mi diyeyim artık, Arsiyan yaylaları mı diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum. Hani bol tarafları falan. Ay, mükemmel ya. Mükemmel bir manzara. Burası Ilgar Dağı, Ardahan Posof. Şimdi size bakın şimdi. Bak, araba orada. Mustafa abi orada. <laughs> Nasıl abi? Bayağı yüksek ya kar.
Aynen öyle.
Hele bir de şu üstü var abi bak. Bak. Ha, Mustafa abi yukarıya çıktı bak. Oradan yukarıya çıktı. Anca o kadar. Telefon mu çalıyor abi yine? Şu an saat gece saat 9. Şimdi evimizden ayrılıyoruz. İçeride işte Mustafa abinin yedik içtik. Sobayı yaktık. Bir havalandırdık bir. 2 gün sonra da bir daha uğrarız. Ondan sonra öyle ayrılırız. Yukarıda bir tane çatış olmuş. Onu da düzeltebilirsek inşallah iyi olacak.